Birçok kişi için yüzde oluşan lekeler büyük bir sorun haline gelmiş durumda. Kadın erkek birçok kişinin en büyük şikayetlerinden biri de cilt sorunları. Peki bu sorunların bağırsaktan geldiğini biliyor muydunuz?
İnce bağırsak ve kalın bağırsak üzerinde etkileşim gösterebilecek bazı antikorlar vardır burada destekleyen. Ama gluten bunu engellediğinden dolayı maalesef ki cilt lekeleri haddinden fazla bir şekilde vücudumuzda bu şekilde sebebiyet olabiliyor.
Peki bu lekelerin sebepleri neler?
En büyük düşmanımız glutendir bugün başlı başına. Maalesef ki yediğimiz birçok ekmeğin içerisindeki sebebi bilinmeyen e, bazı kimyasallar diyebiliyoruz buna. Bu ekmeği doyumsuzluk noktasına getiriyor. Burada glutenin vücutta tahribat oluşturması gibi bir durum söz konusu.
İşte tıbbi ve aromatik bitkiler uzmanı İsmail Göçer'in yüzde oluşan güneş lekelerini giderecek tavsiyeleri.
Hayatımızdan kesinlikle gluteni çıkarmamız gerekiyor. Probiyotik ve probiyotikleri hayatımıza sokmamız gerekiyor ki sağlıklı bir flora mikrobiyota elde edebilelim. Saf gül anası adı altında topladığımız gül sularımız mevcut. Bunlarla cilt temizliğini yapabiliyoruz. Cildi temizlerken kullandığımız sabun çok çok önemli. Saf doğal sabunları tercih etmek bu konuda bizim için en büyük destek.
Yüz sağlığı için kullanılması gereken çok özel yağlar da mevcut.
Kantaron yağında kudret narı bitkisini belli bir müddet beklettiğiniz zaman bu hale geliyor. Bu yağın özelliği cildimizde her türlü sivilce, mantar, egzama, saç dökülmesi gibi durumlarda çok rahat bir şekilde kullanımı etkili bir pozisyon oluşturuyor.